Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Whiteout Survival oyunumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size bir görüntüyle açma, görüntüyle videomu açmak istedim. Bu uyuyanları görüyor musunuz? Bunlar bizim aboneler işte. Ne beğeni yapıyorlar, ne yorum yapıyorlar. Sessiz sessiz takılıyorlar, uyuyorlar böyle. Şu gezen de benim, çalışıyorum sürekli. Şu. Bakalım, en, en sonki bölümde bir savaş yapmıştık. Savaş hala devam ediyor. Bizim arkadaşlar diyor ki Çinliler çok güçlüymüş. Vallahi ben elimden geleni yapıyorum. Ordumla savaşlara devam. Bugün herhalde savaş yok. Yani devam ediyor dedim de bugün sadece araba verildi. Sabah birkaç kere daldık. Aynen, seferberlik buna yardımcı olmuştu mu? Fırınımı on beşe çıkartıyorum. on altı saat sürüyor. üç saati bitti. Oradan görevlere bakalım. Vallahi bunda kafasına göre tak takıldı tı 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 duruyorum. Oo, revirde hastalarımız var. Hemen iyileştirelim. Asker önemli abi. Askere bir sürü ham madde gidiyor. Ne diyordu? Bas abi. Benim biraz demirle odun haşamat etmem lazım abi. Şuradan ganimetlerimizi alalım. Asker gönderiyor bir sürü. Al abi ganimetleri. Lan bu nasıl ganimet? Buradan teknolojimize yardım edelim. Bu ittifakın teknolojisi, buraya ganimet vermek gerekiyor. Şey, yardım yapmak gerekiyor. Gene mi savaş lan? Oo. Kardeş de almış vallahi. Bir tanesi seferberlik mi? Artık bu geçmiş ya. Ben bir haritadan şey seçeyim. Oduncuyla kömürcü. Bura benim köy. Şura.
Bakalım abi. Odun. beş seviye bulursam güzel olur. Yok, yakında yokmuş. dört var mı? Ulan dört de mi yok? üç ne? üç, üçten bir şey çıkmıyor abi. Fulle. Tamam. Şu. Avare işlere çaylakları gönderiyorlar. Bizimkiler. Vurdu kırdılara uzmanlar gidiyor. Şurada kömür göndereyim abi. Var mı beş? beş yok. dört var mı? Oo. Alırım abi. Kıdemlimiz dursun. Sen de oraya git kardeş. Bir de ne yapacaktım ha? Burayı temizlemedim ki videoda temizleyeyim diye. Saldır abi. Sonucu tespit etmek zor. Alır mıyız? Almak bizim işimiz abi. Orada tamam. Şurada kurtarılmayı bekleyen elemanlar var. Oraya bir gönderelim. Bak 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 nasıl geliyor bak. Binin lan. Oğlum benim gibi şefi buluyorsunuz da daha ne istiyorsunuz lan? Zafer. Al abi ganimetleri. Temizle burayı da. Oo. Ha bir dönmemiş, tamam. Diğerleri bir dakika. Bir dakikada öbürü tamam. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Bu kayıttan önce ben şey açtım. Last Day On var ya. Survivor. Ya çok güzel oyun. Köyden çıktım. Haritada başka bir yere gideceğim. Tam beş dakikadan fazla sürdü yükleme ekranı. Ya bu şeyden herhalde. Telefondan olduğundan mı? Tam anlayamadım. Oyundan mı? V I P neymiş? Alırız abi. Biz, biz de V I P gibi adamız. Her ne kadar bizim aboneler beğenmese de biz de kendi çapımızda V I P'iz yani.
Şu teknolojimizi araştıralım. Teknoloji önemli abi. Araştır. Ben full asker gittim de artık bunda şey bak, hepsi max. Kaçırdığım var mı? Yok. Maxlayarak gidiyorum abi. Bu da max. Şunu alabilir miyiz? Ulan ben sizi ete doyuramadım ben. Vallahi. Ete doyuramadım, oduna doyuramadım. Araştır abi. Bunlar çok ham madde yiyor ya. Birlikte bir yardım isteyelim. Piyadelerimize iyileştirme basalım. Çalışın lan. Yat yat nereye kadar oğlum, bak bak. Hadi ama aylaklık edecek vaktimiz yok. Ulan aylarca bunların mutluluğu için uğraşıyorum. Bir gün mesai yaptırıyorum. Şey yapıyorlar. Rone kişisinin mesajı. Saygıdeğer şef. Ev arkadaşımla birlikte uzun süredir bir tundra seferine katılarak şehir adına barbarlarla savaşmayı hayal ediyoruz. Şef, bu dileğimizi yerine getirebilir misin? Eyvallah kardeş. Vallahi sen ne istiyorsan o. Güzel. Şu anda refah seviyemiz yüzde doksana çıktı. Lan ben bunları bir de şenlik patlatsam var ya yüzde yüz olur ha. Bu ne kardeş? Savaş mı var? Asker basamıyorum. Geç. Zaten şey ya, yan görevleri yapıyor. Kim lan benim şehrimi gözetleyen? Ha, bizimkiler gözetlemiş. Neyse. Bugün savaş yok abi. Bugün köy. Topla abi ganimetleri. Ne diyor? beş bin tane, elli bin et tane et topla diyor. Toplarız. Sıkıntı değil. Dur. Büyüme görevi. Al abi. Al abi. Al abi. Siz çalıştıkça oyun sizi ödüllendiriyor abi. Oyun cömert. Devam. Sağa sola haşamet etmeye devam abi. Haşamet etmek bizim işimiz. Şimdi şurada kazandık mı? Kazandık. Tamam.
Buraya hepsini göndermeyeyim ya. Kazanma ihtimali yüksek diye. Acaba bu savaşları yaptıkça askerler kendini geliştiriyor mu? Benim lotta oluyor ya. Ne istiyor? Tamam. Şunlarımızı bir harcayalım. Ben burada biriktirmeyi de duramıyorum ya. Harcıyorum. Aslında iyi bir şey değil. Köye kullan lan kullan. Bitiyor zaten. Şimdi köye saldırı olsa <laughs> olan şey emanet gider. Kullan abi kullan. Kullan. Tamam. Bunları da harcarız. on üç tane görev var da onları da harcarız abi. Kullan. Güzel. Şimdi şuraya alalım. Devam, hiç durmuyoruz abi. Bizim kahramanların yükseltmesi yok mu? Yok ya, bunlar artık yükselmiyor ya. Tatbikatta şey, düşük seviyeli bir kahramanınızı buraya koyduğunuzda yükseklerin seviyesine çıkartıyor. Yani yüksek seviyeli kahramanların seviyesine çıkartıyor. Bunlar aslında yükselir de şey, fırının bitmesi gerekiyor. Bu ne abi? Zafer. Taçlandır abi bizi. Bugün size hediyeler, şeyleri göstereceğim. Kazandığım ödülleri gösteriyorum bugün. Sil abi. İttifak. Etiket oluşturdu diye ne diyor? Destek. Buraya destek gönderdi mi ya? Güzel. Bir tane yaralımız var. Başka abi. Bura bitti. Tamam. Şuraya bir gönder. Lan dönmedi mi daha? Daha dönmemiş. Hemen şuraya asker gönder. Bir tane V S atalım ya. V S önemli abi. De bunlar tırt. Bunlar hemen Oo, doksan K. doksan, doksan K geldi vallahi. Al abi. Bir tane de buraya dalalım. Oyunda boş durmak yok abi. Sürekli gelişim, sürekli gelişim. Sürekli gelişim. Tamam. Kurtarın abi. Hemen buraya bir savaşa. beş level ne lan? Oğlum ben kahramanın birini çıkartsam öttürürler zaten. Tırt. Oo, yüz otuz beş beşer şeyi odun. Güzel güzel. Bana böyle şeylerle gelin abi. Hemen dalalım. Dal abi, dal abi, dal abi. Oo. Al buradan ödülümüzü. Buradan da al. Güzel. Burada asker geldi. Şimdi ben şuraya bir asker göndereyim. Geldilerse. Saldır abi. Başarı ihtimali yüksek diyor. Tamam. Şuraya bir kurtarma görevi. Tamam. Bir kurtarma görevi de buraya. Tamam. Bir saldırı da buraya. Oo. Tadından yenmiyor abi. Görevlere, V S'lere doyamıyoruz. Güzel. Şimdi ganimeti toplayalım. Çak kardeş. Güzel. Sal. Lan dönmediler mi daha lan? Daha dönmediler. Kahramanlardan birinin şey geldi. Yüksel, yükseltmesi.
I'll do all I can to restore law and order.
Terfi et abi. Daha edemedi. Başka var mı isteyen? Senin bir skill'in şey olmuş.
Any new weapon requests, friend?
Bunun niye dört skill'i var ya? Allah Allah. Başka var mı? Yok. Tamam. Hemen devam edelim. Durmuyoruz abi. Ulan kaç tane kurt var ki bu? Aha Çinli. Gireriz abi. Yalnız birliklerim şu anda yok. Ulan bileydim göndermezdim. Niye? Sakın girmeyin diyor. Niye? Dalalım abi böyle. Sakın yok. Bizde sakın yok. Full dalma var. Ulan var ya köyün her tarafı şey oldu lan. Odun oldu odun. Bunları var ya şimdi ne pis harcarım şimdi görüyor musun? Al abi burada da zafer. Peh. Neyse köye dön. Kaç dakika oldu? on yedi dakika. Bir de bunları harcayalım boş yere. Abi basma istiyor mu? Yok. Max diyor. Alın lan yükselin. Sevinin oğlum. Halı geliştirmesine kömür gidiyor ağzına tüküreyim. Senin var mı? Alın lan. Hepsi de gülmeye başladı bak. Abla sifonu da çekmesen iyiydi ya. Oğlum hiçliğin ortasında size koş lüks yaşatıyorum. Oh. Tamam. Bu bitti. Bunları aradan çıkarırsam full şeye vereceğim. Diğerlerini geliştirmeye veririm. Bunların morali de yüksek olursa iyi çalışıyorlar. Güzel. Bu da max'ta. Bunu da maxlayalım. Şu an yanlış bir şeye basıyorsam küfür etmeyin arkadaşlar.
Barınağa ev havası katan güzel bir dekorasyon diyor. Ulan evi mi kaldı? Var mı canı sıkılan? Allah Allah. doksandan seksen sekize düşmüş. Niye? Klinikte iş yükseltmemiz var mı? Var. Oo, burayı da maxladık. Tamam. Oduncular. Çalışın oğlum. Bura bir yükseltme istiyor. Burada var mı hızlandırma? Komuta merkezi. Hızlandır abi. beş dakika çak, tamam. Bir yükseltme alırız. Oo. Hastalarımız var. İyileştirelim. Oo, bayağı var. Hemen iyileştir abi. Tamam. Komuta merkezinde ne yap kapasitemiz? altmış iki bin. Benim kaç birliğim var? kırk altı bin. Gerek yok şu an. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. yirmi dakika olmuş. Bugün savaş yapmadım. Bugün köyle uğraştım biraz. Köyün gelişimiyle. Ham madde topladık bayağı bir. Fırınımız gelişmeye devam ediyor. Fırın önemli abi. Fırın olmazsa bu kahramanlara basamıyorum. Şöyle göstereyim. Atıyorum.
I'll do all I can to restore law and order.
Yükseltmek için fırını on beş seviye yap diyor. Kendinize iyi bakın. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.